OKB'nin nedenleri nelerdir? Obsesyon, kişinin zihnine girmesine engel olamadığı, zihninden uzaklaştıramadığı düşünce, fikir ve dürtülerdir. Kişinin isteği dışında gelirler, kişi tarafından mantık dışı olarak değerlendirilirler ve yoğun sıkıntı ve huzursuzluğa yani anksiyeteye neden olurlar. Kompulsiyon, obsesyonların neden olduğu yoğun sıkıntı ve huzursuzluğu azaltmak ya da ortadan kaldırmak üzere yapılan yineleyici davranış ve zihinsel eylemlerdir. Obsesif kompulsif bozukluk, obsesyon adı verilen takıntılı düşünce, fikir ve dürtüler ile kompulsiyon adı verilen yineleyici davranışsal ve zihinsel eylemlerden oluşan bir ruhsal hastalıktır. Sık sık siz istemeden gelen bir takım düşünceleriniz, eyleme iten etkileriniz ya da imgeleriniz olduğu oluyor mu? Siz istemeden gelen bu düşüncelerinizden, eyleme iten etkilerinizden ya da imgelerinizden kaçınmak ya da bunların yarattığı gerginliği azaltmak için yapmaya zorlandığınız bir takım eylemler var mı? İstenmeden gelen düşüncelerinizi el yıkama ya da kapının kilitli olup olmadığını denetleme gibi bir takım yineleyici davranışlarla ya da sayı sayma, dua etme ya da bir takım sözcükleri içinden yineleme gibi yineleyici zihinsel eylemlerle ortadan kaldırmaya çalışıyor musunuz? Bunlara benzer davranışlarınız ya da eylemleriniz olduğu oluyor mu? Böyle yapmanızın yaşadığınız gerginliği azaltacağını ya da başınıza gelmesinden korktuğunuz olayları önleyeceğini düşünüyor musunuz? Yanıtınız evetse, bu yaşantılarınız ya da davranışlarınız ailenizle ya da arkadaşlarınızla aranızda, iş yerinde ya da başka bir ortamda belirgin bir soruna neden oluyorsa çok zaman geçmesini beklemeden bir uzmana başvurunuz.